Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Sefirin Kızı elli birinci bölümde neler olacağını derledik. Sefirin Kızı elli birinci bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Sedat ve Güven Halise'nin üzerine kurdukları baskının dozunu artırırken konakta da Gülsiye tanık oldukları karşısında Halise ile ilgili korkunç bir şüpheye sürüklenecek. Halise ise vicdanıyla evladını kaybetme ihtimali arasında kalıyor. Sancar ise kocaman bir aile olacak olmanın mutluluğunu yaşıyor. Mavi ve Melek için Mavi'nin çabaları sayesinde konağın kapıları tekrar açılacak. Ancak Halise'nin asır tutan kalbinin kapılarının açılmaya hiç niyeti yok. Elvan öğrendiklerini sindirmeye çalışırken arka arkaya tüm hayatını değiştirecek kararlar vermek zorunda kalıyor. Aklı ve kalbi arasında gelgitler yaşarken Bora ve Yahya'nın hamleleriyle iyice köşeye sıkışacak. Sancar kalbindeki kuşkularından arınıp tüm ailesine sahip çıkmaya çalışırken yine Mavi'nin tek başına alacağı bir kararla sınanacak. Üstelik bu karar yalnızca ikisini değil, Sancar'ın sevdiği başka hayatları da etkilemekte. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesini isteyenler videomuzu beğensin de bir sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.